Çocuklarınızın ve gençlerin bilgisayar oyunlarına olan bağımlılığını kontrol altına almak mı istiyorsunuz? Bu video tam size göre. Oyun bağımlılığı günümüzde birçok ebeveynin karşılaştığı ciddi bir sorun. Bu videoda çocuklarınızın daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemelerine yardımcı olacak etkili stratejiler ve öneriler sunuyoruz. Oyun bağımlılığı sadece bir eğlence değil, aynı zamanda ciddi bir sağlık sorununa dönüşebilir. Fiziksel hareketsizlik, göz yorgunluğu ve uyku bozuklukları gibi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu bağımlılıkla mücadele etmek için çocuklara ve gençlere sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırmak önemlidir. Düzenli spor aktiviteleri ve açık hava etkinlikleri onların hem fiziksel hem de zihinsel sağlıklarını güçlendirebilir. Bu değişiklikler oyun bağımlılığının etkilerini azaltmada etkili olabilir. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece gelecekteki tüm faydalı içeriklerimizi kaçırmazsınız. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşarak da